Evet arkadaşlar, son dönemlerde sumakla ilgili birçok haber çıktı, birçok e, konuşan oldu. En önemlisi de bir ablamız rüyasında görmüş veya görmemiş. Yani anlatıyorlar. E, bana da geldi video, izledim. E, olabilir, olmayabilir. Ama şu bir gerçektir, sumak gerçekten faydalıdır. Özellikle ateş düşürücü özelliği vardır. Antimikrobiyal ve antioksidan özellikleri vardır. Bunu kullanmak gerekir, kullandırmak gerekir. Ama daha önemlisi vardır, çörek otudur. Çörek otu yağı gerçekten şifadır. En büyük şifası faranjittir. Faranjit öksürüktür. Bunları kullanmak lazımdır. Bunları kullandırmak lazımdır. Çörek otu yağını günde iki sefer birer tatlı kaşığı kullanmak gerekir. Özellikle çörek otu bir tatlı kaşığı içildiğinde boğazda altı saat boyunca antimikrobiyaldir. Hiçbir mikrobu barındırmaz, bakteriyi barındırmaz, direkt aşağıya ittirir. Onun için gerçekten şifadır. Çörek otu iki şekilde sıkılır. Bir, e, soğuk pres dediğimiz çörek otu vardır, sıkılır. Bir de sıcak pres sıkılır. Onu ben size YouTube kanalında, yani Uzman Aktar Tayyar YouTube kanalında soğuk pres nasıl sıkılır, sıcak pres nasıl sıkılır, makinenin başında size bunu bizzat tarif edeceğim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.